İkinci olacağım, ikinci olacağım, ikinci olacağım, ikinci. Hayır. Argos değilim ben. Olta kullanmayı bilmiyorum. Olta kullanmayı bil... Beni duyuyor. Chat açtım yanlışlıkla. Gelme, gelme, gelme. Takıl, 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 takıl oraya takıl. Al. Öl, öl artık. Sıçtık, sıçtık, bye bye. Oğlum ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Uçtum lan, uçtum. Of ya. Hayır, edit falan yapma.
Beni ilgilendirmiyor hanımefendi, beni ilgilendirmiyor.